Bu kadar şeyi niye elimize yüklediz ya, ne yapacağım? Ve bize hediyeler dağıttığı için.
Serdar abi biz de karaya geçelim.
Teşekkür ederim. Diyorum ki yürüyüş yapacağız.
Arkadaşlara teşekkür ediyoruz valla. Volkan ne yapıyorsun? Böyle bu tür faaliyetlerde bulunması gerçekten güzel bir şey.
Şöyle kapınızı şey,
Biz onlar adına teşekkür ediyorum hepsine.
Komşu kollama görevine siz de katılın.
Nerede? Okumadık.
Komşunuzu kollayın.
Ya polis
Kollayın öyle mi?
Yeniden bir şeyler oluşuyor kafanızda. Bildiğiniz şeyleri bir nevi size hatırlatıyoruz. Yapılan çalışmalar bunlar. Ee, çeşitli, bu bir tanesi var. İşte aile yardımları falan, onlar zaten ekstra projelerde uygulanan bir e, işimiz. Ama e, asıl işimiz halkla ilişkiler birimiz. Yani asıl işimiz vatandaşla polisin arasındaki, emniyet teşkilatı arasındaki o kaynaştırma görevini yapıyor. Ee, dediğim gibi eğer eksik nerede varsa, nerede bir eksik varsa ona göre bir çalışma yapılır. Ee, mesela aile içi şiddet hakkında bu suç biliyorsunuz, aile içi şiddet yani bayağı bir e, yaygınlaşan bir suç. Bununla ilgili bir çalışma yaparız biz. Vatandaşımıza bunu aktarmaya çalışırız. Bir tanesi budur mesela. A T M dolandırıcılığı. Biliyorsunuz yaşlı vatandaşlarımız genellikle buna e, maruz kalıyor. E, A T M dolandırıcılığı hakkında yapılan suçların istatistikini, çalışmalarına, sonuçlarına bakılarak ne, ne gibi önlem alınmalı, ne gibi e, bir şeyler yapılırsa, buyurun, e, ne gibi bir çalışma yapılırsa A T M dolandırıcılığı en aza indirilir. Bakın bitmez. Yani sonuçta bitiririz desek belki yalan söylemiş oluruz ama e, en aza indirebiliriz. Bu şekilde İnternet kullanımı çok yaygın biliyorsunuz bu e, şu an ülkemizde ve e, bulunduğumuz şehirde de olsun. İnternet e, kullanımı yaygın. Farklı alanlarda farklı
Çekim yapıyorum, gel.
Yani yapılan bu çalışma mesela
Tamam gel oğlum.
Şu çalışma mesela bir tane şeydir. Yapılan projenin bir dalıdır. Biraz önce söylediğimiz gibi mesela Ramazan aylarında yardım oluyor ama o yardım
Dağıtılıyor yani.
asıl işimiz bizim bu değil aslında. Yani bizim gerçek işimiz vatandaşla polisin arasında iç içe olarak işte o kaynaştırma görevini yapıp
İç içe olmak.
Nasıl? Faydalandınız mı? Ne, ne anlattılar size?
size broşürlerimizden de birer, birer tane verelim şöyle size.
Vatandaşla polisin arasındaki ilişkilerin bağını en azından bunu tanıttılar.
Yani olumlu buluyor musunuz bu çalışmayı?
Bundan da alabilirsin.
Tabii ki, tabii tabii.
Yani hiç olmazsa bilinçlenme mi oluyor?
Bilinçlenme oluyor halkla polis arasındaki ilişki.
Bunu
Polisimiz gerçekten böyle bir stat kurması, vali yolda özellikle insanların e, bilinçlenmesini sağlıyorlar. Ne gibi faydaların olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Broşürlerin dağıtması çok güzel.
İhbarda bulunursunuz. İhbarda bulunduğunuz zaman
Niye?
böyle o zaman bir tane broşür vereyim ben size. Kabaca içinde var ama içeriğini anlatayım ben size.
Toplum destekli polislik duydun mu?